Tapınağındayız. Cennet Tapınağı'nın girişi ücretli ama 65 yaş üstü olanlara ücretsiz.
解开我最神秘的等待，星星坠落，风在吹动，终于在将你融入怀中。
Excuse me please, I forget you.
Hello. What's your name? What's your name?
My name is Ocean.
Tavşan.
Ocean.
Evet, Cennet Tapınağı'nı en sonunda bulduk ve ona doğru ilerliyoruz. Dudaklarımda bir söz, benim içimde bir nefes. Cennet Tapınağı. Dakika birden fazla kalabalık var ha. Bir şeye bakmaya çalışıyoruz ama Çincesine bak, İngilizcesine bak. Yarı yarıya adamlar yarı yarıya yazarak aynı şeyi ifade etmişler. Kalabalığı çekiyorum ama bunlar o kadar samimiyete alışkın değil. Orası Çin arkadaşlar. Çin, Çin, Çin değil, Çin. Abi biz buraya nasıl girdik ya? Merhaba, hello, hello. Bir tane daha var. Merhaba, ne haber lan? Hello.
凉凉吧。